Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. 9. sınıf çalışmalarımıza devam ediyoruz. Denklemler ve eşitsizlikler ünitesindeyiz. Test 13'e geldik. Ünite testi 3, yani bu testte bildiklerimizi, öğrendiklerimizi şimdi tekrar ediyoruz. 1. Sayılarından yalnızca ikisi birbirine eşit. Buna göre A kaç farklı tam sayı değeri alabilir? Şimdi 3 ihtimalle düşünelim. Ya bunlar birbirine eşittir, değil mi? Ya şu ikisi birbirine eşittir. Şöyle ayrı bir çizgi çizelim, inceleme alanımız olsun. Mutlaka A eksi 2 eşittir 3. Ya da üçüncü tek bir ihtimal var. Nedir o zaman bunlar arkadaşlar? Bununla bu birbirine eşittir. Bu inceleme yaparken şuna dikkat edeceksin. Yalnız ikisi. Üçüncü farklı olacak. Tek tek inceleyelim şimdi. Bu mutlak değerli ifadeler birbirine eşitse ya aynen eşittir ya da birisi diğerinin eksiğine çarpılmışına eşittir. Bu bunu götürür, eksi 2 eşittir 4, buradan kök gelmez. 2a eşittir eksi 2, a eşittir eksi 1 ama sağlaması lazım. Eksi 1'i her yere yazalım. Eksi 1 eksi 2 daha 3 mutlağı 3. Eksi 1 4 daha 3 mutlağı 3 3. Hepsi ya aynı oluyor. Yalnız ikisi olması lazım. Buradan bir kök gelmiyor. Bunu anlamış olduk. Şimdi a eksi 2 3 ise a eksi 2 ya 3'tür ya da eksi 3'tür. A ya 5 gelir ya da buradan eksi 1. Tek tek deneyelim. A yerine 5 yazarsam 5 eksi 2 3 mutlağı 3. 5 artı 4 9 mutlağı 9 3. İki tanesi yalnız ikisi eşittir diyor. Bu doğru. A ne alabilir arkadaşlar? 5 olabilir. Peki A eksi 1 olabilir mi? Eksi 1 koyalım her yere. Eksi 3'ün mutlağı 3. 3'ün mutlağı 3. 3. 3'ün aynı olmasını istemiyor. Yalnız ikisi eşit olmalı diyor. A bu olamaz. Şimdi A artı 4 3 ise 3. durumu inceliyorum. A artı 4 ya 3'e eşittir ya da A artı 4 eksi 3'e. A eksi 1 ya da eksi 7. Denemesi lazım. Eksi 1'i yerine yazalım. Eksi 1'i burada yazdığımız için denemeye bir daha gerek yok. Sağlamadığını biliyoruz. Üçünü de aynı yapıyor. Ben ikisinin aynı olmasını istiyorum. Eksi 7 yerine yazalım. Eksi 7 eksi 2 daha eksi 9 mutlağı 9. Eksi 7 4 daha eksi 3 mutlağı 3 3. Bak yalnız ikisi sağlanmalıdır diyor. A eksi 7 ve 5 olmak üzere iki farklı değer alabilir. Bir Bursa. Arkadaşlar mx artı n eşittir ax artı b2, iki tane doğrusal fonksiyon eşitliği varsa ve çözüm kümesi boş küme ise dikkat et. X'lerin katsayıları aynı olacak. Kesinlikle sabitler ne olacak? Farklı olacak. O zaman A artı 1 x'in katsayısı 4 olmalı. A'nın garanti değeri çıktı 3. Şimdi dikkat et. 4 B'den farklı olacak. Yani B 4 olsaydı toplam 7 olacaktı. 4 olamadığına göre bu B A'nın değeri zaten garantiydi. Toplamları 7 olamıyor çünkü B 4 olamıyor. Buna dikkat. 2 Denizli.
2021 TYT sorusu falan falan. Şöyle yapalım. Verilenlere göre ABCD'nin sırası. Şimdi şöyle yapalım. Dikkat edin. İki fonksiyon, iki grafiğin de x eksenini kestiği yerler negatif değil mi? Şimdi şuna bakalım. X eksenini kestiği yeri bulabilmek için y'ye 0 veririm. X ne çıktı? İlk önce eşitliği gibi düşünüp B. Y x eksenini kesti. Yani bu mu bu mu bilmiyorum ama x, ikisinin de x değeri negatif. O zaman B'nin negatif olduğu ortaya çıkıyor. İkinci sıradaki eksi olacak. Eksi artı olmaz. Eksi eksi artı olmaz. Bunu da aynı şey geçerli. X eksenini kestiği nokta bulmak için y'ye 0 verirsem x eşittir d. İkisi de negatif olduğu için d'nin de negatif olduğunu görüyorum. D'nin işareti de eksi olacak. Sondaki eksi olması lazım. Ay Allah, bir eleme yapamadım. Bir de şuna dikkat edeceğim arkadaşlar. Sağlamasını. 0'a 0 orijin sağlama yapar. Nasıl? 0'a 0. İkisini de yerine yazalım. X yerine 0, y yerine 0 yazarsam 0 küçük eşittir b. 0 negatifti. B negatifti. 0 b'den küçük olur mu? Hayır. Tamam arkadaşlar. Sağlamadı. O zaman ne olduğunu ortaya çıkıyor? Bak burayı sağlamadığına göre burada olması lazım. AX, AX nereden çıktı? X artı AY küçük eşittir B doğrusu bu. Öyle yapalım. X artı CY büyük eşittir D doğrusu. Ne güzel. Şimdi dur. Hata yapıp yapmadığımıza dikkat etmeye çalışıyorum. 0'a 0'ı buraya koyduk, sağlamadı. Doğrunun alt tarafında. O zaman üst tarafında kalması lazım. 0'a 0. Tamam. Peki güzel. Şimdi y eksenlerini kestikleri noktayı bulalım. Şimdi şu doğrunun y eksenini kestiği nokta negatif. X'e 0 verilerek bulunur. X'e 0 verirsen y b bölü a olacak. Negatif. B'nin negatif olduğunu gördüm. A pozitif olmak zorunda. Eksinin artıya bölmek ister. A da pozitif. X da artı olacak. Eksi bu da gitti. Burada y eksenini kestiği nokta bulmak için x'e 0 veririm. C'ye eşittir de y, yani y eksenini kestiği nokta d bölü c. D'nin negatif olduğunu biliyorum. Y eksenini kestiği nokta nedir? Sıfırdan büyük. Eksinin eksiye bölümü negatif olduğu için C de negatif olmalı. Artı eksi eksi eksi. 3 Adana. Klasik bir bilgi arkadaşlar. Yani formülasyon bilmen lazım. Sayı doğrusu üzerinde verilen sayılardan hangisinin karesi kendisinden küçüktür? Bir sayıdan bahsediyor. Karesi kendisinden küçüktür. Arkadaşlar bu istisna durumdur. Ne demiştik? Bu sadece 0 ile 1 arasındaki yerlerde geçerlidir. O zaman hangi nokta için bu geçerli? D için. 4 Denizli.
Birimlere dikkat. Bir mobil iletişim şirketi müşterilerine aylık 10 TL sabit ücret ve her bir dakika için 20 kuruş para almaktadır. Buna göre konuşma ücreti için aylık en fazla 19 TL ayıran bir kişinin konuşma süresi dakika cinsinden hangisi olamaz? Şimdi birimleri çevirelim. Hepsini kuruşa çevirelim. Biri kuruş, biri TL olmaz. 1 TL yana yazalım. Eşittir 100 kuruş. 10 TL o zaman 1000 kuruş. 19 TL de 1900 kuruş. Şimdi aylık 1000 kuruş yani 10 lira veriyorum. Üstüne dakika cinsinden bilmiyorum, x dakika konuşulsun. 20 dakikada 20 kuruş alıyorsa 20x. Bu tutar, bütün fatura tutarı en fazla 19 lira, yani 1900 lira olacak. 1900 kuruş olacak ya da daha düşük. Bunu karşıya at. 20x küçük eşittir 900. İki tarafı da 20'ye böldüm. X küçük eşittir 45. Konuşma süresi 45 veya daha küçük olacak. Bu olabilir, bu olabilir, bu olabilir, bu olabilir ama 46 olamaz. 5 Edirne. Alengir yapılmış, gayet kolay. Yukarıdaki televizyonda yayınlanan belgeselde verilen bilgiye göre aşağıda verilen eşitsizlik sistemlerinin hangisi atmosfer basıncına bağlı olarak dayanıklı bir karıncanın yuvasının hava basıncını gösteren eşitsizlik sistemidir? Karıncalar dünyamızdaki biyolojik kütlenin %10'dan fazlasını oluşturan karıncalar çok güçlü varlıklardır. Karıncaların yuvaları yer altında 6 metre derinliklere kadar gidebilir. Yuvaların kapıları açık olduğundan yağmur suyu ve sel suyu oraya kolaylıkla girebilir. Güzel. Bir atmosfer basıncı yaklaşık 10 metre su sütununun basıncına eşit olduğundan karıncaların yer altındaki evlerinde hava basıncı 1,7 1,5 atmosferi aşmaz. Böylelikle evleri kuru kalır. O zaman yuva ne olması lazım? 1,5 ile 1,7 arasındaki basınç arasında olması lazım. Bunu mutlak değere çevirmenin pratiğini biz derste anlattığımız için önceki testlerde kaçırırsan ayıp. Ne yapıyorduk? Alt sınırı üst sınırın eksilisi yapacağız ama nasıl yapacağız? Bir sayı çıkarmam lazım. O sayı da şudur. Hemen taktiğini öğren. Alt sınırla üst sınırı topla 2'ye böl. 3,2 2'ye böldüm 1,6. Her taraftan onu çıkar işte. Bundan da 1,6 çıkar. Bundan da 1,6. Bundan da 1,6 çıkardım mı? Eksi 0,1 küçük eşittir. X eksi 1,6 küçük eşittir 1. 0,1 daha doğrusu. Alt sınırı kaldırıyorduk. Mutlağa koyuyorduk. Düzenlersek x eksi 1,6'nın mutlağı küçük eşittir 0,1. Bursa. İnceleme yapacağız. Dikkat. Şöyle biraz uzaklaşabiliriz. A, B, C gerçel sayılar için falan falan önermesi veriliyor. Tamam. Önermesi yanlış olduğuna göre toplamı ne olur? Şimdi biz biliyoruz ki 1 ise ifadesi var. Bak ilk ise şurası. 1 isenin sonucu 0 ise ilk unsur 1, ikincisi 0'dır. Yani R'nin 1 olduğu, doğru olduğu ortaya çıktı. Yine 1 ise var, sonucu 0 ise 1'e 0'dır. P1 Q'nun değili dikkat et 0 ise Q da 1'dir. Üçünün de doğru olduğunu ben buradan buluyorum. Şimdi yorumlamalarıma geçeceğim. Bir defa en net ifadeden çıkalım. Neyin mutlağı 0'dır? 0'ın. İçerinin 0 olduğu ortaya çıktı. Yani A artı B artı 1 0 ise A artı B'nin eksi 1 olduğu benim ele geçirdiğim ilk bilgi olacak. Bunun yanında inceleme yapacağız. Şöyle yapalım. Bunu biraz silelim. Böyle güzel çekelim. Şimdi ilk bilgim A, B, C. A ile B'nin toplamı eksi 1 olacak. Tamam. Yorum yapıyorum. Bunu inceledim. Şöyle yapalım. Şimdi bir de şuna bakalım. Bir defa şu uyanıklığı yapacaksın. B mutlak değerin sonucu olduğuna göre B 0'a eşit veya daha büyük olacak. Negatif olamaz. Şimdi mutlak değerin ifadenin bana ne diyor? Şurayı da kapatayım. İşlemi açayım arkadaşlar. Şurayı da işlemim kalmadı. Güzel. Yukarıda A artı B artı C ya B'ye eşit ya da A artı B artı C eksi B'ye. Bu bunu götürürse A artı C ne çıkar? 0 çıkar arkadaşlar. Güzel. Ya başka yorumlarda yapabilirsin. Şöyle yapabiliriz. Şöyle yaparız. Hadi öyle yapalım. Tersten gidelim bu defa. A artı B'yi eksi 1 olarak bulmuştum. A artı B eksi 1 ise eksi 1 artı C eşittir B. Böyle kalsın. A artı B eksi 1 ise eksi 1 artı C eşittir eksi B. Tamam mı? B artı C buradan 1'e gelir. Başka yorum yapabilecek miyiz bakalım. İlk inceleme. Şimdi bunun beraber incelenmesi gereken bir ifade daha var. A artı C'nin mutlağı 6 ise A artı C ya 6'dır ya A artı C eksi 6'dır. Bak 1, 2 durum burada, 2 durum burada. Çapraz inceleme yapacağım. Yani bunu burada, bunu burada ilk önce yazacağım. B yerine ne yapabiliriz? A artı C. Tamam. A artı. Tersten gidelim. Tersten gidelim. Hadi. Bak yorum yapıyoruz. A artı C 6 mı çıktı? 6 artı B. B ise B 0 çıkıyor. Tamam. 6 artı C yerine B yazdım. 6 artı B bu bunu götürür 0 eşittir 6. Kök gelmez. Bu yorum yapabilirim. Bir de bunu burada yazayım. Bak burada. A artı C yerine 6 yazdım. Aynısı yine çıktı. Bak 6 artı B eşittir eksi B. Eksi 2B eşittir 6. B eşittir eksi 3. B'nin 0 eşit veya daha büyük olduğunu gördüm. Bak yorum. A artı C bir defa burada yazacağım. Sonra da burada yazacağım. A artı C yerine 6 yazarsam. Eksi 6 pardon. Eksi 6 artı B eşittir B'den yine kök gelmiyor. Burada yazarsam eksi 6 artı B eşittir eksi B. Eksi 2B eşittir eksi 6'dan B 3 çıktı. Aha B garanti 3 çıktı. A n toplamları eksi 1 ise A eksi 4'tür.
Bu yorumu da yapabiliriz. Başka ne gibi bir yorum yapabiliriz? Bir defa A ile B'nin toplamı da 6 sağlamıyordu. Eksi 6 çıkar. O zaman C de eksi 2 olacak. Şimdi A'nın mutlağı eksi 4'ün mutlağı 4. B 3'tü mutlağı 3. C eksi 2'de mutlağı 2. Topladım mı 9 aranılan cevap olur. 7 Ceyhan. Evet, yorum yapabiliriz. Sıfırdan farklı birer tam sayıysa şöyle düşün. A diyelim, B diyelim, C diyelim. A pozitif bir sayıysa aynen çıkar. A bölü A'dan 1. Negatifse eksi ne çarpılar çıkar? Eksi 1. Yani her bir ikilinin, yani şuranın da şuranın da sonucu ya 1 ya eksi 1 olacak. Başka bir ihtimal yok. Yani şöyle düşün. 3'ü de 1 olabilir. 3'ü de eksi 1 olabilir. İçlerinden bir tanesi 1 olabilir. Diğer iki tanesi eksi 1 olabilir. Ya da iki tanesi eksi 1, diğeri 1 olabilir. Yer değiştirmesi fark etmez. <clears throat> Dikkat et, sıralı üçlü olarak sormuyor. Toplam kaç farklı değer alabilir diyor. Toplam burada 3 olabilir. Burada eksi 3 olabilir. Daha doğrusu şöyle yapalım. Buna bağlı olarak gelecek. Toplam hadi buradan 3 diyelim. Burada eksi 3. Burada eksi 1. Burada artı 1. Pardon, 2 de artı 1. Artı 1 eksi 1. Bu 4 farklı değer için burada da 4 farklı sonuç çıkacak. 8 Denizli. Bir saniyelik soru arkadaşlar. Şurayı temizleyip hemen başlayalım. Karşıya atarsın. 2 2'den her tarafa 1 eklemekle aynı şey. 6. İki tarafı da 2'ye böl. X büyük eşittir 3. Bunu karşıya at. 1 küçük eşittir x. X'ini birleştirmek kolay oldu. 1 küçüktür x. X de küçük eşittir 3. Bak 1 şöyle yazayım. 3 de buradadır. 3'ün içi dolu. 1'in içi boş bu aralık. Tamam mı? O zaman 9 Edirne. Şöyle biraz uzaklaşalım. Sayı doğrusu üzerine eksi 4 4 arası noktalarla eş aralıklara ayrılmıştır. Tamam, verilenlere göre hangisi doğrudur? Şöyle düşün. Eşit aralıklarla 1 adım, 2 adım, 3, 4, 5, 6, 7, 8 adım gidiyor. Yani şöyle düşün. Eksi 4'ten 0'a 4 birim. Bu da 4 birim. 8 birim 8 adımda gidiyorsa her bir birim bir adımdır. Yani eksi 3, eksi 2, eksi 1, 0, 1, 2, 3, 4. A'nın tek tek yazalım. A'nın mutlağı A eksi 2'de mutlağı 2 küçüktür. C 3'te mutlağı 3, 2 3'ten küçüktür. Bu doğru. 1 olacak. 1 normalde şıkları devirde gitti. A eksi B. A eksi 2'di. Tek tek yerine yazalım. Sorudan bir daha uğraşmayalım. B yerine 0 yazacağız. C yerine de 3 yazacağız. Şimdi yapalım. Eksi 0, eksi 2, eksi 0 da eksi 2 mutlağı 2. Küçüktür 0, eksi 4, eksi 4 mutlağı 4. 2 4'ten küçüktür. Bu da doğru. 2 de olacak. Eksi 2, eksi 3 daha eksi 5 mutlağı 5 küçüktür. 0, 3 daha 3 mutlağı 3. 5 3'ten küçük değildir. Yanlış. Hangileri doğru? 1 ve 2. 10 Denizli.
Kolay bir hava durumu spikeriz. Pazar akşamı canlı yayında aşağıdaki açıklamayı yapmıştır. Bu hafta boyunca sıcaklığın 6 derece olduğu kentimizde yarından itibaren hava ani şekilde ısınacak ve kış yerini adeta bahar havasına bırakacak. Pazar günü öğleden sonra kent genelinde hava sıcaklığı bir önceki güne göre 8 ila 12 derece artmış olacak. Bu bilgiye göre pazartesi günü öğleden sonra kentteki sıcaklığın alabileceği değerlerin aralığını ifade eden eşitsizlik hangisidir hava? Kolay diyor. Sıcaklık 6. 6, 8 ile 12 derece artacak. Yani en az 8 artacak. Yani sıcaklık, yeni sıcaklık değerim en az 8 artarsa 14 olacak. En fazla 12 artabilir. 6 derecede en fazla 12 artarsa da 18 derece olabilir. Şimdi bunu mutlağa çevirmek için ne yapıyorduk? Alt sınır üst sınırın eksilisi olacak. Bunu eksiye çevirmek için bir şey çıkarmam lazım. Onu çıkaracağın sayıyı da söylemiştik sana. Alt sınırla üst sınırı topla 2'ye böl. 14, 18 daha 32, 2'ye böl 16. Yani işte onu çıkar. Her taraftan o dediğim ifadeyi çıkar. 14, 16 da eksi 2 küçük eşittir x eksi 16. 18'den 16 çıktı mı? 2. Alt sınır üst sınırın eksilisi olduğuna göre kaldırıyorum bunu alt sınırı. Mutlağa yapıştırıyorum. X eksi 16'nın mutlağı küçük eşittir 2. 11 Ceyhan. Değer vermeyle alakalı arkadaşlar bu. Şöyle yapalım. Bunun değerine M diyelim. Üçgene M diyelim. Daireye N diyelim. Kareyi de K diyelim. Tamam mı? Tamam. Şimdi şöyle yapalım. Taraf tarafa topla, zaten çakallık orada. 2M, 2N, 2K. 2 parantezinde M artı N artı K toplamı. Bakıyorum 3, 5, 6A. 4, 5, 6B. 1, 6, 8C. İki tarafı da 2'ne sadeleştir. M artı N artı K eşittir. 3A artı 3B artı 4C. A, B, benden istenen. Bu neye eşitmiş? M, N, K'ya. Yani bir üçgen, bir daire, bir de kareye eşit arkadaşlar. Bunların toplamına 12 Ceyhan. 2018 TYT sorusu. Her iki tarafında da 0,8 santim mesafe olan 10 santimlik bir cetvelin altına her iki tarafında da 0,2 santim mesafe olan 6 santimlik özdeş iki cetvel aralarında boşluk bırakılmadan uç uca birleştirilerek şekildeki gibi soldan hizalanmıştır. Buna göre 10 santimlik cetvelin sağ kenarı 6 santimlik cetvelin hangi noktasıyla hizalanmıştır? Mavi alalım. Şimdi bunun her iki tarafında da 0,8 var. 10 birimde bura 1,6 eder 0,8 ile 0,8'i toplamı. Yani şu uzunluk ne kadar arkadaşlar? Şuradan şuraya kadar 11,6. O zaman aynı hizada bulan burada 11,6 uzunluk. Şimdi dikkat et. Aşağıdaki cetvelin 0,2 boşluğu var. 0,2.
0, 2. Şuraya kadar düşünüyorum. 0, 2. Bak bir 0, 2 burada, bir de burada. Bir de burada 3 tane 0, 2, 0,6. Buradan buraya da 6 var. Ne attı buradan burası baba? 6,6. 11,6'ya gitmesi için şu sıfırdan itibaren oraya kadar hesapladık. 5 birim daha gitmesi lazım. 0'ı 5 ileri götürürsen 5'e gelmesi gerekiyor. 13 Denizli. Umarım faydalı olmuştur. Görüşürüz.